Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün A yüz bire geldim ve sizlere e, kahvaltılık ürünleri çekmek istedim. Bakalım neler varmış. Sizlere de Ramazan için fikir olmuş olur. E, bu arada kanalıma da abone olursanız sevinirim. Hem indirimli ve hem güncel fiyatlarına bir bakalım. Şöyle ilk göstereceğim şey Peynir markasının süzme tam yağlı beyaz peyniri var. E, fiyatı ise otuz altı lira elli kuruş bir fiyatı var. Şöyle Pınar markasının tam yağlı beyaz peyniri var. bir kilo. Bunun da fiyatı kırk lira yirmi kuruş bir fiyatı var. Şöyle bir diğer ürün ise Pınar markasının süzme peyniri var. Bunun da fiyatı yirmi dokuz lira kırk kuruş, beş yüz miligramı. Şöyle Sütaş markasının yedi yüz miligramlık tam yağlı beyaz peyniri var. Bunun fiyatı ise otuz yedi lira kırk kuruş. Ve şurada da İçim markasının süzme peyniri var. yedi yüz elli miligram. Bunun da fiyatı e, ne kadarmış? E, otuz beş lira e, elli kuruş bir fiyatı var. Şöyle Ekici'nin e, bir kiloluk peyniri var. Bunun da fiyatı kırk iki, kırk iki lira elli beş kuruş bir fiyatı var bir kiloluk. Şöyle bir de dört yüz miligramlık Ekici peyniri var. Bunun da fiyatı yirmi bir lira elli kuruş bir fiyatı var. Şöyle yarımşar kilo olanlar da var. Peynir markasının yarım kilo olanı on sekiz lira yirmi beş kuruş. Ee, burada da Pınar markasının da var. Şöyle bir göstereyim size. Bu da on altı lira otuz beş kuruş, iki yüz elli miligramlık. Bakalım bir de şunlar indirimde. Agir markasının misket peynirleri. Şöyle bir göstereyim sizlere. iki yüz elli miligram. Bunların fiyatı ise on sekiz lira elli kuruştan on beş lira pardon on altı liraya düşmüş. Bir de çubuk peyniri var. iki yüz elli miligram. Bunun da fiyatı on sekiz lira elli kuruştan on altı liraya inmiş. Ee, Murat Bey peynirleri var. Topi peyniri az tuzlu. Ee, iki yüz miligram. Bunların da fiyatı yirmi üç lira otuz kuruş bir fiyatı var. Şöyle bakalım başka ne var. Agir markasının e, kaymaklı peyniri var. Sürülebilir. yedi yüz miligram. Fiyatı otuz iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Sürülebilir Murat Bey peynirleri var. Şöyle bir göstereyim sizler için. yedi yüz miligram, bunun fiyatı ise kırk altı lira yetmiş beş kuruş bir fiyatı var. Şöyle bir göstereyim sizler için. Bozbey'i ezici gurme peyniri var. Olgunlaşmış inek peyniri altı yüz miligram. Fiyatı ise kırk bir lira yüz kuruş bir fiyatı var. Şöyle e, olgunlaşmış e, gurme peyniri var. Şöyle e, klasik beyaz peyniri. Bu da fiyatı kırk sekiz lira elli kuruş bir fiyatı var. E, altın kılıç peyniri var. Olgunlaşmış inek peyniri beş yüz miligram. Bunun da fiyatı kırk dört lira seksen beş kuruş bir ürün. E, şöyle bakalım başka ne peynir? Bozbey klasik inek peyniri var. Bunu farklı bu da. Bu da kırk bir lira yüz kuruş altı yüz miligramlık.
Şöyle daha küçük olanları var. Bozbeyli üç yüz elli miligramlık ezine peynirleri var. Bunların fiyatı ise otuz iki lira. Şöyle bir de e, bu ne oluyor? Bakalım. Şöyle. E, bu tam yağlı koyun oluyor. Şöyle bu keçi oluyor. Bir de bu da pe-, e, inek oluyor. İnek e, peynirin fiyatı yirmi bir lira. Diğerleri ise otuz iki lira bir fiyatları var. Bozbey'in lokum gibi tam yağlı olgunlaşmış inek peyniri var. Bunun da fiyatı yirmi üç lira e, otuz kuruş. Şöyle krem, e, Torku'nun krem paresi var. E, bunun da fiyatı yirmi altı lira on beş kuruş bir fiyatı var. Torku markasının sürülebilir lablesi var. dört yüz elli miligram. Bunun da fiyatı yirmi beş lira yetmiş beş kuruş bir fiyatı var. Şöyle tam bir göstereyim sizler için. Ee, avantajlı Lavaşgiri markasının krem peyniri var. dört yüz miligram. Şöyle göstereyim sizler için. Bunun da fiyatı yirmi dokuz lira seksen beş kuruş bir fiyatı var. Milk'ten şöyle bir göstereyim. Bim'in markası bu oluyor. Bunda beş yüz miligram. Fiyatı on sekiz lira elli kuruş bir ürün. Milk'ten labne peyniri var. Ee, üç yüz miligram. Bunun fiyatı ise on iki lira elli kuruş bir ürün. Ve şurada da Pınar markasının yüz seksen miligram labne peyniri var. Bunun fiyatı ise on dört lira yirmi beş kuruş bir fiyatı var. Göstereyim sizler için. Ve bakalım başka ne var. Ee, şöyle Milk'ten taze peynir var. Şöyle. O da sürülebilir. iki yüz miligram. Fiyatı dokuz lira yirmi beş kuruş bir fiyatı var. Pınar beyaz tam yağlı taze peyniri var. Bunun da fiyatı on beş lira bir fiyat var. yüz seksen miligram. Ve diğer ürün ise Milk'ten üçgen peynirleri var. sekiz dilim. Fiyatı ise yedi lira yirmi beş kuruş. Ve diğer ürün ise Lavaşgiri'nin üçgen peynirleri var. O da sekiz dilim oluyor. Bunun fiyatı on üç lira elli beş kuruş bir fiyatı var. Şöyle bir de Karper markasının şöyle kaçlı oluyor bu. otuz ikili oluyor. Bunun da fiyatı otuz üç lira altmış kuruş bir fiyatı var. Ve bir diğer ürün ise lor peynirleri var. Şöyle e, fiyatı ise on dört lira beş yüz miligramı Tahsildaroğlu markasının. E, bir diğer ürün ise şu da lor peyniri. Bu da Paynes, Paynes markasının beş yüz miligramlık e, lor peyniri. Bunun da fiyatı sekiz lira bir ürün. Agir markasının tam yağlı olgunlaşmış peyniri var. Klasik peyniri altı yüz miligram. Bunun fiyatı ise otuz altı lira bir ürün.
Ve şöyle Agir markasının tam yağlı taze beyaz peyniri var. Bunun da yedi yüz elli miligram, fiyatı otuz lira bir ürün. Göstereyim şöyle Torku markasının beyaz peyniri var. Tam yağlı bir kilo. Bunun da fiyatı ne kadarmış bir bakalım. Fiyatı ise elli bir lira elli kuruş bir e, fiyatı var. Şöyle göstereyim sizlere. Agir markasının şöyle yarım yağlı beyaz peyniri var. bir kilo. Bunun da fiyatı otuz iki lira elli kuruş. İçim markasının beyaz peyniri var. Tam yağlı dokuz yüz miligram. Bunun da fiyatı kırk beş lira doksan beş kuruş bir fiyatı var. Pınar kahvaltı keyfi beyaz peyniri var. Bunun da fiyatı işte bakalım e, elli altı lira yüz kuruş bir fiyatı var. Agir markasının şöyle beyaz peyniri var. Yarım yağlı altı yüz elli miligram, fiyatı ise otuz bir lira bir fiyatı var. Ve bir diğer ürün ise şöyle bidonda Agir markasının e, taze yarım yağlı peyniri var. Bu da kaç kilo? dokuz yüz miligram, fiyatı ise kırk altı lira yetmiş kuruş bir fiyatı var. Tarabya markasının şöyle bir kilo iki yüz miligram şöyle kaşar peynirleri var. Dilimli hazır böyle. Bunların da fiyatı e, elli dokuz lira pardon altmış dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Şöyle sürülebilir Akpınar sürülebilir peynirler var. Beyaz ve labne peynirleri fiyatları sekiz lira. Bu ne oluyor? Tam yağlı peynir. Bir de şöyle olanı da var. Labne olanı. Bir de Torku markasının krem peyniri var. dört yüz miligram. Bunun fiyatı ise on sekiz lira altmış beş kuruş bir fiyatı var. Sütaş markasının tereyağı var. iki yüz elli miligram. Bunun fiyatı ise yirmi üç lira bir fiyatı var. Ve şöyle bakalım burada da ay burayı çıkarayım. <laughs> Şöyle Yayla markasının lezzet dolu yaşam e, margarini var. beş yüz miligram. Bunun fiyatı ise on beş lira bir fiyatı var. Ve diğer ürünler ise tereyağı var. Milk'ten e, tereyağı iki yüz elli miligram. Bunun fiyatı on sekiz lira elli kuruş bir fiyatı var. E, bir de şurada top e, kaşar peynir pardon e, tereyağı var. Milk'ten on sekiz, e, beş yüz miligram, fiyatı ise otuz dokuz lira kırk, elli kuruş bir fiyatı var. Şurada da şöyle Kebir markasının tereyağı var. Bu da top oluyor. beş yüz miligram. Bunun fiyatı ise kırk dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Torku markasının iki yüz elli miligramlık tereyağı var. Bunun da fiyatı otuz beş lira elli kuruş bir fiyatı var. Milk'ten şöyle bir kilo tereyağı var. Ben bir göstereyim sizler için. Bunun da fiyatı e, elli dört lira doksan kuruş bir fiyatı var. Karlı da tereyağı var. Şöyle köylüm tuzlu tereyağı var. Şöyle göstereyim sizler için.
Ee, bakalım böyle göstereyim. Bu da bir, e, dokuz yüz elli miligram, fiyatı ise dokuz doksan iki lira altmış kuruş bir fiyatı var. Bizim markasının e, margarin kasesi var iki yüz elli miligram. Bunun da fiyatı on bir lira elli kuruş. Vera markasının kase margarini var. Bunun da fiyatı dokuz lira yirmi beş kuruş. Bir de Vera markasının margarini var. Bu da paket olarak fiyatı ise sekiz lira yetmiş beş kuruş bir fiyatı var. Besel markasının margarin kasesi var. E, tereyağı keyfi iki yüz elli miligram, fiyatı on üç lira yetmiş beş kuruş. Bizim markasının paket margarini var. Fiyatı on T L. Bir de Sanaya klasik var. Ee, onun da fiyatı on T L. iki yüz elli miligram. Ee, burada da şöyle bitkisel yeni bu tereyağı lezzeti, fiyatı ise on iki lira elli kuruş. Besel markasının e, margarin kase margarini var. Fiyatı on üç lira yetmiş beş kuruş bir fiyatı var. Ve şimdi de kaşarlara geçiyoruz. Şöyle Murat Bey taze kaşar peyniri var. Bunun fiyatı elli altı lira yüz kuruş. Şöyle beş yüz miligramı ve diğer ürün ise Tarabya markasının kaşarları var. Bunun da yedi yüz miligram, fiyatı kırk altı lira elli kuruş. İçim markasının peyniri var. Tam yağlı taze peynir, e, tost peyniri, fiyatı ise elli dört lira yirmi beş kuruş. Agir markasının tam yağlı peyniri var. bir kilo. Bunun fiyatı ise elli beş lira doksan kuruş. E, Güney markasının tost peyniri var. E, bunun da fiyatı kırk üç lira. E, yedi yüz miligramlık. Tarabya markasının e, peyniri, kaşar peyniri var. Şöyle küçük boy. iki yüz yirmi beş miligram, fiyatı ise on beş lira yetmiş beş kuruş bir fiyatı var. Ee, burada da İçim markasının taze kaşar peyniri var. Bunun da fiyatı otuz sekiz lira otuz kuruş bir fiyatı var. Ee, bir diğer ürün ise Agir markasının e, tost peyniri var. dört yüz miligram. Bunun da fiyatı yirmi beş lira iki yüz kuruş. E, Tarabya markasının taze kaşar peyniri var. beş yüz miligram. Bunun fiyatı ise otuz iki lira doksan kuruş bir fiyatı var. Ünal eski kaşar peyniri var. iki yüz elli miligram. Bunun da fiyatı otuz bir lira e, yetmiş beş kuruş bir fiyatı var. E, diğer şöyle şu anda da e, C P markasının pirinç salamı var. Bunda ne kadarmış? sekiz yüz elli miligram. Fiyatı ise e, yirmi üç lira elli beş kuruş bir fiyatı var. Bakalım başka şurada da Baş Tacı markasının sucuk dana kangal ışıl diyor. iki yüz elli miligram. Bunun da fiyatı yirmi üç lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve bakalım başka neler var. Ee, burada da şöyle dana döner var. Baş Tacı markasının. Bu da yirmi dört lira on kuruş bir fiyatı var.
Ee, şurada da Cumhuriyet Dana Kangal e, sucuğu var. Bunun iki yüz elli miligramı, fiyatı yirmi, kırk üç lira doksan beş kuruş bir fiyatı var. Dana kangal e, sucuğu var. Fiyatı elli altı lira yetmiş beş kuruş. Torku markasının dana evcil fermente sucuğu var. dört yüz miligram. Bunun da fiyatı elli iki lira bir fiyatı var. Ee, bir diğer ürün ise Beşler markasının sosisleri kokteyl var. iki yüz seksen miligram. Bunun da fiyatı on yedi lira yetmiş beş kuruş bir fiyatı var. Maret markasının sosisi var. Kokteyl üç yüz miligram. Şöyle bir göstereyim sizler için. Bunların fiyatı da yirmi üç lira elli beş kuruş bir fiyatı var. C P markasının sosisleri var. beş yüz miligram. Bunların fiyatı ise on sekiz lira yetmiş beş kuruş bir fiyatı var. Ee, bakalım bu ne? Dana baton e, sucuk var. Şöyle bir göstereyim sizler için böyle. E, bunların fiyatı ise otuz lira bir ürün. Banvit markasının şöyle sosisleri var. Parmak sosis. Ee, bunun da fiyatı on altı lira. üç yüz kırk miligram. Ee, Banvit'in şöyle farklı jumbo sosisleri var. Şöyle dörtlü olarak. Bunun da fiyatı on altı lira doksan kuruş bir fiyatı var. İkbal markasının pastırmak, parmak sucukları var. Şöyle dörtlü olarak dört yüz miligram, fiyatı ise kırk dört liradan otuz yedi liraya düşmüş. Şöyle bir göstereyim. Bu şu anda indirimde bir ürün. Ve bir diğer ürün ise Şahin markasının dana sucuk evci sucuğu var. Şöyle beşli olarak satılıyor. dört yüz miligram, fiyatı ise altmış dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Şöyle bir göstereyim sizler için. Ee, başka bakalım ne var. Şöyle Baş Tacı markasının e, nostaljik dana sucuğu var. Bu da dörtlü olarak satılıyor. Fiyatı ise kırk iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Dan Namet markasının mangal sucuğu var. üç yüz elli miligram. Bunun da fiyatı kırk iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Baş tacı sucuğu var. Şöyle bir göstereyim. Onun fiyatı da otuz dört lira otuz kuruş bir fiyatı var. Banvit markasının dilimli şöyle e, sucukları var. dört yüz miligram. Bunun da fiyatı yirmi lira bir ürün. Pınar markasının e, bakalım büfe salamı var. beş yüz miligram. Bunun fiyatı ise yirmi beş lira iki yüz kuruş. Böyle aç bitir e, hindi kokteyl sosisleri var. Bunların fiyatı ise Pınar markasının e, fiyatı ise dokuz lira elli kuruş. Bam, e, Pınar markasının sosis hindi kokteyli var. Bunun da fiyatı on bir lira kırk beş kuruş.
C P markasının salamı var. Bunun da iki yüz elli miligram, fiyatı dokuz lira doksan beş kuruş bir fiyatı var. Şöyle Tarabya dil peynirleri var. Şöyle göstereyim, dil peyniri ve e, ip peyniri. Şöyle bir göstereyim. Bir de Antep peyniri var. Bunların da fiyatları şöyle üçünü birden göstereyim sizler için. yirmi bir lira doksan kuruş bir fiyatı var. Kuzucu Antep e, peyniri var. Şöyle bir göstereyim onu da sizlere. Bunun da fiyatı otuz iki lira bir fiyatı var. Şöyle Agir markasının peynirleri var. Şöyle üçlü olarak size bir göstereyim. Çörek otlulu, dereotlulu ve sadesi oluyor. Fiyatları ise yirmi lira elli kuruş bir fiyatı var. Ee, bugünlük de bu kadar. İnşallah seveceğiniz ve beğeneceğiniz video olmuş oldu. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.